Sandığı.
Merhabalar efendim. Bugünkü Musiki Sandığımız programımıza hoş geldiniz. Sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz sizlere. Programımızı hazırlayan ve sunanlar Profesör Doktor Murat Salim Tokaç, tambur sanatçısı ve ben Dilek Yüzler.
Teşekkür ederiz efendim. Bizi de takip ettiğiniz için ve bu programımızda sandığımızı açtığımızda hemen hala daha her repertuarımızda, her etkinliğimizde içimizde, yanı başımızda değil, içimizde hissettiğimiz bir bestekar, müzik insanı Hafız Sadettin Kaynak diyeceğiz.
Eserleriyle yaşıyor aslında baktığımızda. Ne kadar cismen aramızda olmasa da eserleri her an kendisini bize hatırlatıyor.
Bizim bir hocamız vardı, e, lafınızı balla böldüm. Sadettin Kaynaksız yaptığınız repertuar beni pek tatmin etmez derdi yıllar önce.
Hı hı.
E, hakikaten baktığımızda amatör faaliyetlerden tutun, profesyonel etkinliklere kadar yani Sadettin Kaynak o bütün güzel kokular içerisinde ayrıca kendini ayırabilmiş başka bir koku gibi bana da sonraları gelmeye başlamıştı anladıkça.
Evet. Geçmişi ve bugünü bağlayan aslında bir köprü gibi bir bestekar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hayatına da çok girmek doğru olur mu çok kısa bir vakitte bilmiyorum ama.
Fazla girmeden bakalım o zaman, biz özel hayatı hariç diyelim o zaman <laughs> espriyle.
Evet. Evet, yani kendisinin hafız olduğunu biliyoruz, hanende ve bestekar olduğunu tabii ki.
Evet.
Dini ve ladini olmak üzere birçok eseri imza atmış kendisi. Fakat dikkatimi bir şey çekti hocam, sizin de çekti mi? Bestelerin aralarında aranameler olsun, güfte aralarında da olsun, melodileri kullanmasının yanı sıra saz eseri bestelemediğini görüyoruz.
Bence ihtiyaç hissetmedi çünkü özellikle kısa dediğimiz şarkı formunda dahi uzun mezurlu aranamelerimi dikkatimizi çekmekte ve daha da bir ileri gidersen hani bir sazende işte bir müzik insanı olarak saz eseri bestekarlarına dahi bence yol gösterici ve ışık tutmuş bir bestekardır. Çünkü o kadar doğurgan bir melodi anlayışı var ki bu da hem çok iyi teşhis etmiş olması hem de doğuştan gelen o kabiliyetini bununla yoğurmuş olması.
Tabii ki.
Bir de tabii hem askerliği dolayısıyla bir de merakından dolayı yani bu toprakların gezdiği her coğrafyanın alanına ait kokuları bize hissettirmiş olması diyebiliriz herhalde kısacası.
Hı hı. Hanende dedik ama tabii ki onun yorumculuğu besteciliğin önüne hiçbir zaman geçmedi.
Hı hı.
İsterseniz kendisinin sesinden bir gazelle programımıza merhaba diyelim mi?
Tabii ama beni her okuyuşumda ve okuduğum andan itibaren de etkilemiş kendisinin vasiyeti gibi bir hani ufacık cümle var.
Hı hı, evet.
İzin verir misiniz? Onu yapalım ve ondan sonra kendi sesiyle hemen müziğimize merhaba diyelim.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Vasiyette şunları söylemiş aynen tırnak içinde. Bu evde benim bir pardesüm, iki kat elbisem, bir bavulum, bir radyom, bir buzdolabım var. Bunları Gülfiye'ye, kendisine uzun süre bakan hanımefendi o, bırakıyorum. Benim evimde birikmiş param yoktur. Emri hak vaki olduğu zaman sıra selvilerdeki apartmanın bir üç dokuz numaralı dairelerinden kiralar alınıp cenazemin teçhiz ve tekfinine sarf edilsin. Cenaze namazım Nuri Osmaniye Camii Şerif'inde kılınsın. Merkez Efendi'de kabrim hazırdır. Kabir taşımı da Gülfiye yaptırır. Yazılacak şey de şudur demiş. Sultan Selim Camii Şerifi baş imamı, Sultanahmet Camii Şerifi ikinci imamı ve hatibi meşhur bestekar Hacı Hafız Saadettin Kaynak'ın ruhuna Fatiha. Demek ki insan hani eserleriyle var olunca başka bir şeye de gerek yok. Şu cümlede bile bu dünyaya ait her şeyi geride bıraktığını ifade ediyor. İsterseniz kendi sesinden bir gazelle sizin anons ettiğiniz mesele.
Yani tabii ki mal mülk diye bahsettiğimiz dünyevi araçlar hepsi burada kalıyor.
Evet.
Ama o kadar güzel bir maneviyat bıraktı ki bizlere. Hiçbir zaman tabii unutulmuyor hem sesiyle hem besteleriyle diyoruz.
O eserler ebediyen yaşıyor.
Ve Saadettin Kaynak'ın çok güzel bir gazelini dinletmek istiyoruz dinleyicilerimize. İsterseniz hep birlikte dinleyelim efendim.
Ah, nâr-ı hicrane düşüp bağrımı yaktım bu gece aman aman aman. Ah, eriyip şem-i füruzan gibi aktım bu gece medet. Ah, eriyip şem-i fürucan gibi aktım bu gece medet. Ey, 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 ey. Aman aman meyil halinde görüp aksi ruhun bu zittima ah cam aşkı o mehin şevkine çaktım bu gece mededek. Of, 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 of.
Evet hocam.
Bir kere daha ruhu şad olsun. Kendi sesiyle dinlemiş olduk.
Amin. Evet.
İsterseniz biraz bestekarlık yönüyle kısa kısa gidelim ve gene örneklerimizle de dinleyicilerimize hemen musikiyle merhaba diyelim sonrasında.
Evet. Az evvel de söylediğimiz gibi aslında dini ve din dışı birçok esere geleneksel şarkı formuyla birlikte kazandırdığı birçok beste var. Aynı zamanda da tabii fantezi diyebileceğimiz eserler de var. Bunun yanında film müzikleri var bildiğimiz kadarıyla. Hepsinde dikkatimizi çeken şu var aslında, biz çalarken, icra ederken çoğuna baktığımızda ya bir usul değişikliği ya bir makam değişikliği, geçkiler mutlaka tempoda mutlaka oluyor. Aslında biz bunları genelde aşina olarak saz eserlerinde görmekteyiz ama Saadettin Kaynak'ın da birçok eserinde gördüğümüz zaman evet bu Saadettin Kaynak'ın eseridir diyoruz.
Ben kısacık bir canlı hatıra bilgisi aktarmak istiyorum siz fantezi deyince.
Hı hı.
Rahmetli Cinuçen Tanrıkor hocamızla yaptığımız bir bizim babam rahmetli falan ev sohbetinde kendisi aynen şunu söylemişti. Kayıtları hala bende mevcut. Fantezi formunun diyebileceğimiz nedir diye sorunca babam, bizim hiçbir forma sığdıramadığımız, şarkı da dahil, Kendisinin özellikle hani serbest vezinli şiirleri bestelemesiyle ve rahatlık, mesela bir makamla başlıyor, bir makamla bitiriyor ya, değişik makamla.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Saadettin Kaynak'la başlayan bir dönemdir bu fantezi dediğimiz dedi. Özel ve mesela hoca rahmetli şunu da söylerdi. Fantezi dedikten sonra ayrıca bir daha şarkı, türkü falan demenize gerek yok derdi.
Hı hı hı.
Yani Hicaz makamında fantezi. Ve böyle bir şey vardı.
Evet.
Bence de doğru. Çünkü hani bakıyorsunuz, evet şarkı formu ama klasik bir şarkı formu değil, doğru mu?
Evet.
Yani öbür taraftan ve bunun karşılığında yetmiş altı farklı makamda bini aşkın eser besteliyor. Bunun içinde hani bizim Anadolu'yu kokutan türkülerin o bütün içimizde hissettiğimiz yanıklığı, şarkılar keza çok az olmakla birlikte hani klasik formdaki ama baktı ki gününü icra etmesi ve gününü besteleme arzusu pek çok dönem bestekarında olduğu gibi güne hizmet etmek istemiş.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Aslında yine burada dikkatimizi çeken başka bir konu var. Birçok bestekara da ön ayak oluyor film müzikleri konusunda, ama tabii en çok kendisinin eserine rastlıyoruz.
Tabii.
Film müziklerinden bir tanesi de bizim de bildiğimiz ve çok sevdiğimiz bir eser Nihavent. Ey İpek Kanatlı Seher Rüzgarı. Saadettin Kaynak bestesini yaparken yine birlikte çalıştığı Vecdi Bingöl'de taçlandırmış güftesiyle solistimiz Serap Mutlu Akbulut'tan dinleyelim efendim.
Buyurun efendim.
Ey ipek kanatlı seher rüzgarı, uğradı mı yolun Leyla üstüne? Bağrımda titretti o bergüzarı, o bergüzarı, o bergüzarı sevdalar getirdin sevda üstüne. Sevişmemiz ne hoş çağdı, yıldız gibi birden aldı. Acı bir göz yaşı yağdı o pembe rüya üstüne. Şimdi o çağlar yadımda ağlar, gönlümü bağlar. Hülya üstüne.
Biz bestelerine bahsederken dolayısıyla film müziği olarak bestelediklerinde sizin son cümlenizle bahsetmiş olduk eseri dinletmeden önce. Tabii bu önemli bir durum. Eğer vaktimiz çok daha müsait olsaydı derinlemesine giderdik ama biz burada kısa bilgilerle dinleyicilerimizi hatırlatmak babında söylüyoruz.
Tabii. Hı hı.
seksen beş Mısır filminin müziğini hazırlamış ve bazen bir filmde yirmi eserlik adaptasyonlar yapmıştır.
Evet.
İşte Allah'ın Cenneti, Kahveci Güzeli, Yavuz Sultan Selim Ağlıyor gibi Türk filmlerini de seslendirmiştir bu arada. Dolayısıyla bizim bunların hem yeni bir akımın belki bugünün de çok daha fazla artık bizim bütün yaşantımız içinde olan ilklerini dediğimiz pek çok hususu Saadettin Kaynak'ın müziğinde görüyoruz. Ve bunlara mukabil tabii bizim özellikle türkü tarzında dediğimiz bestelerin de mevcut olduğunu söylemiştik. Hı hı. Bu da tabii hem yedek subaylığını yaptığı işte o Güneydoğu tarafı bizim Anadolu'nun ve kendisinin de içinde olan bu duyguları serpiştirme gibi harmanlamıştır.
Evet, harmanlamış aslında.
Ve buna isterseniz hani fazla böyle lafı boğmadan bu tarzdaki bestelerinden bir tanesini örnekleyelim arzu ederseniz.
Hı hı. Evet, aslında Tamburi Cemil Bey'den sonra sanki İlk defa kendisinde bu tarzda görüyoruz. Tamburi Cemil Bey de biliyorsunuz yine Taksimlerinde yine halk müziği nameleri kullanırdı.
Zaten musikimizin üstadları ve biz de şunu diyebiliriz. İki tane bizim köprü dediğimiz, hı hı. geleneği geleceğe bağlayan belki. Birisi saz müziğinde Tamburi Cemil Bey, öbürü de sözlü müzikle Saadettin Kaynak. Buyurun.
Türkü formunda bir eserle devam edelim. Solistimiz bizim de hocamız Rahmi Sönmez Hoca'nın sesinden dinleyelim.
Allah rahmet eylesin.
Güftesi Aşık Ömer'e ait, beste Saadettin Kaynak, muhayyer bir şarkı.
Muhayyer makamında.
Bahar oldu düştün dile, sen de figan eyle bülbül.
Bahar oldu düştün dile, sen de figan eyle bülbül, bülbül, bülbül. Har elinden gonca gülen şikayetin söyle bülbül, bülbül. Su akar güldür güldür, mendilim dolu güldür. Su akar güldür güldür, mendilim dolu güldür. Yeri göğü yaratan bir gün bizi de güldür. Gönül ayrılmaz yarinden, zevki var aşkın tadından. Bülbül, bülbül. Ömer bilir kuş Dilinden ne söylersen söyle bülbül, bülbül, bülbül. Su akar güldür güldür, mendilim dolu güldür. Su akar güldür güldür, mendilim dolu güldür. Yeri göğü yaratan bir gün bizi de güldür.
Mekanı cennet olsun diyelim hocamızın, Rahmi hocamızın da. Hocam isterseniz hiç ara vermeden, madem ki türkü çaldık, türkü formunda bir eser, arkasından güzel bir zeybekle devam edelim.
Bence de.
Ama kiminle devam edelim hocam?
Evet.
Kim var stüdyomuzda? Yine benim otuz yıldır beraber icra yaptığım arkadaşım Funda Süyür Kanun'da. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok memnun olduk birlikte olmaktan, icra etmekten.
Ben de aynı şekilde öyle.
Yıllarca tekli çalışmalar da çok yaptık seninle.
Evet.
Bugün de böyle üçlü bir güzel çalışma olsun istedik.
Eline gönlüne sağlık.
Sağ olun sizlere de.
Ve hep birlikte icra edelim.
Şimdiden ellerine sağlık diyelim ve Mahur Zeybek'le sizleri baş başa bırakıyoruz efendim.
Hadi bakalım Mahur Zeybek.
Elinize gönlünüze sağlık Funda Hanım. Sayenizde güzel bir zeybek icra etmiş olduk.
Estağfurullah, sizin sayenizde.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet Dilek Hocam.
Evet hocam, programımız yine sanki sonlara doğru, evet çok kısa geliyor.
Yetmiyor. Sandığı açıyoruz ama kapatması biraz zor oluyor. Ne yapalım?
Yine son bir eserle veda edeceğiz ama bu eser de tabii farklı bir alanda yine yapılmış bir eser. Kahramanlık Türküsü. Bu eseri sanırım Safiye Ayla Mustafa Kemal Atatürk'ün karşısında bu eseri okur ve yine Atatürk de bu eseri çok beğenir. Kimin eseri olduğunu sorar kendisine ve o da Saadettin Kaynak'ın olduğunu söyler ve kendisiyle bir şekilde karşılaşırlar. Ondan sonra sanırım Saadettin Kaynak yine Atatürk'e ithafen bir evcara beste yapar, bir şarkı kendisine takdim eder.
Evet.
Böyle bir an olduğunu biliyoruz ve çok da güzel bir eser. Her çalışımızda gerçekten o duygu selini yaşıyoruz. İsterseniz bununla veda edelim. Ne dersiniz hocam?
Bence de son sözlerimizi de isterseniz veda cümlelerimizi söyleyelim. Bir daha musikinin üstüne bir konuşma yapmamış oluruz. Yeni bir musiki sandığında birlikte olmak dileğiyle ben diyeceğim. Ama ondan önce programımızın ilgili ve emek verenlerin de her zaman olduğu gibi sizin ağzınızdan anonsunu yapılmasını rica ediyorum.
Evet, programımızda sesimizi sizlere ileten
Teknik yönetmenimiz Salih Yılmaz.
Tonmeisterimiz, arkadaşımız, dostumuz Birsel Acar. Funda Süre yine teşekkür ediyoruz efendim. Size biz Yanık Ömer eseriyle veda etmek istedik bugün. Söz yazarı ve bestecisi yine Saadettin Kaynak. Haftaya Cuma günü Musiki Sandığımızda ben Dilek Yüzler.
Ben Murat Salim Tokaç, saat yirmi ikide sizleri bekleriz efendim. Hoşça kalın.
Musiki ile kalın efendim.
Yanık Ömer her savaştan bir yara taşıyor. Yanık Ömer, yiğit Ömer, övünmeden yaşıyor. Kurtuluş Savaşı'nda yirmi sekiz yaşında, mangasını başında taşıyor. Yanık Ömer, yiğit Ömer, siperleri aşıyor. Savaş biter, Yanık Ömer köye döner, köylü bütün bayram eder. Yanık Ömer kutlulanır, nişanlısı mutlulanır. Hey Yanık Ömer attan iner pembe güle, bağlar kemer köylülere, gider haber düğüne düğüne.
Eline kına yakar, başına teller takar, belinde altın kemer, öyle alana çıkar. Ey pembe gül allanır, pullanır, yanık Ömer'in köyüne düğün alayı yollanır.
Musiki sandığımız.